Evet, bu karmaşık süreç devam ederken gözler o Cenevre toplantısındaydı ama onun da Temmuz ayına ertelenmiş olduğunu bir kez daha tekrar edelim. Musa Özurlu aktardı Şam'dan canlı yayında. Cenevre iki öncesi Rusya'da diplomatik temaslarını artırdı. Avrupa Birliği'nden yetkililerle bir araya gelen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Cenevre'ye aşırı uçların gelmemesi konusunda görüş bildirdi. Rusya, Avrupa Birliği'nin Suriye'ye yönelik silah ambargosunun kaldırılmasından duyduğu rahatsızlığı da dile getirdi.
Suriye'deki olaylarla ilgili kilit pozisyonunu koruyan Rusya, sunduğu uluslararası konferansın hayata geçirilmesiyle ilgili çabalarını yoğunlaştırıyor. Konferansı G sekiz zirvesinin öncesine yetiştiremeyen taraflar için liderleri bir araya getiren toplantıların önemi büyük. Hafta başında Ekaterinburg bu önemde bir buluşmaya ev sahipliği yaptı.
Взаимной торговли <clears throat> вырос на четыре и одну десятую процента.
Urallarda bir araya gelen Rus ve Avrupa Birliği'nden devlet adamları hem ikili ilişkilerdeki pürüzleri gidermeye çalıştı hem de bölgesel uyuşmazlıklar noktasında karşılıklı ikna uğraşı içine girdi.
Я рад приветствовать всех вас в столице Урала, Екатеринбурге, и пожелать плодотворной работы.
Rusya Avrupa Birliği zirvesinden sonra sürpriz açıklamalarda bulunan Putin, uluslararası konferansı değerlendirirken Suriye muhalefetindeki aşırı uçların katılımına karşı olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Televizyonlarda yer alan silahlı bir muhalif askerin öldürdüğü düşmanını yediği görüntüleri hatırlatan Rus lider, Cenevre iki'de bu tür insanların yer almamasını umduklarını belirtti. Putin, aksi durumda Rusya'nın katılımcılarının güvenliğiyle ilgili garanti veremeyeceğini söyledi. Zirvede konuşan Dışişleri Bakanı Lavrov da uluslararası konferansın katılımı ile ilgili rahatsızlıklarını belirtti. Konferansın içeriğinin öncelik taşıdığına vurguda bulunan Lavrov, Suriye'de duruma etkisi olan tüm bölgesel ve uluslararası oyuncuların davet edilmesinden yana olduğunu dile getirdi. Bu arada Cenevre'de toplanan Amerikan ve Rus diplomatlar konferansın formatına dair tartışma yürüttü. Görüşmelere Rusya adına katılan Dışişleri Bakanı Yardımcısı Bogdanov, Avrupa Birliği'nin Suriye'ye yönelik silah ambargo kararını kaldırmasını olumsuz bir adım olarak değerlendirdi. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin birlikte başlattıkları uluslararası konferansa Avrupa Birliği ve Orta Doğu ülkelerinin destek verdiğini savunan Bogdanov, bazı ülkelerin Güvenlik Konseyi'nde yanlış zamanda önyargılı ve dengesiz çözüm önerdiği inancını yineledi.
Avrupa Birliği'nin Suriye'ye yönelik silah ambargosunu kaldırmasının ardından Rusya'nın Suriye'ye S üç yüz füze savunma sistemlerini verebileceğini açıklaması uluslararası kamuoyunda tepkilere neden olmuştu, hatırlayacaksınız. Özellikle İsrail, Başbakan Netanyahu'nun Rusya gezisinden sonra teslimatın dondurulacağı yönünde bir beklentiye girdi ve sonrasında büyük hayal kırıklığı yaşadı. Putin, Avrupa Birliği'nden yetkililerle yaptığı görüşmede S üç yüzler konusundaki kararlı tutumunu sürdürdü.
Rusya ve Avrupa Birliği zirvesinin ardından konuşma yapan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Suriye'ye verilecek olan S üç yüz füze savunma sistemleriyle ilgili taviz vermeyeceğini bir kez daha ortaya koydu. Suriye ile Rusya arasında kriz öncesi imzalanan silah satış anlaşmalarına değinen Putin, S üç yüz füze savunma sistemlerinin bugüne kadar Suriye'ye verilmediğini belirtirken yakın gelecekteki ihtimallerle ilgili bağlayıcı konuşmaktan kaçındı.
S üç yüzlerin bölgedeki dengeleri değiştireceğini iyi bildiklerini belirten Rus lider, askeri güçle bölgeye müdahalenin başarısızlığa mahkum olduğunu ve çok büyük insani kayıplara yol açacağını ifade etti. Avrupa Birliği'nin Suriye'ye yönelik silah ambargosunu bu ay sonundan itibaren kaldırma kararı almasını üzücü olarak değerlendiren Rus lider, yine de Avrupa Birliği ile yakın işbirliği içinde olacaklarını dile getirdi. S üç yüzlerle ilgili açıklama yapan Savunma Bakanı Şoygu, anlaşmaya sadık olduklarını ve füze sistemlerini teslimatla ilgili bir sıkıntı yaşanmayacağını dile getirmişti. Ulusal Araştırma Üniversitesi Asya Çalışmaları Bölümünde öğretim üyesi olan Profesör Andrei Chuprygin, yetmişli ve seksenli yıllarda Sovyetlerin askeri yetkilisi olarak Orta Doğu'da her seviyede görevlerde bulundu. Beyrut, Suriye ve Ürdün'de uzun yıllar yaşayan, Kral Hüseyin'den Hafız Esad'a kadar birçok liderle birlikte çalışan Chuprigin'e göre S üç yüzlerden rahatsız olmanın anlamı açık.
Is a defense weapon. It's anti-aircraft.
S üç yüzler savunma silahıdır. Çok uğraşsanız da kara hedefini vurmanız mümkün değildir. Hava saldırısını müdafaya yönelik geliştirilmiştir. Şimdi S üçlerin teslim edilmesinden rahatsız olan hava saldırısı planları içinde olanlardır. Bu saldırısı engel göreceği için tepkilidir. İsrail'den havalanan bir sivil uçağın vurulması ihtimali de gerçekçi değildir. Bu terörist bir saldırıdır ve henüz buna istekli ya da buna hazır bir devlet olduğunu sanmıyorum. Ayrıca elinde Stinger olan biri sivil uçağı vurabilir. Bunun için S üç yüze ihtiyacı yok.
Somebody maybe.
Evet, Moskova'dayız. Karşımızda T R T Türk temsilcisi Barış Mutlu var. Barış, aslında Şam'dan aktarırken Musa Özurlu biraz değindi ama senden daha da detaylandırmanı isteyelim. Cenevre öncesinde Rus ve Amerikalı yetkililer bir araya geldiler. Nedir senin elindeki bilgiler o ön hazırlık toplantısına dair?
Buket, aslında bu toplantıdan beklenti daha çok formatla ilgili, usulle ilgili bir nihai anlaşmaya varılacak mı? Beklenti bu yönde, yöndeydi ama katılım yine de üst düzey olduğu için, çünkü Rusya'dan Dışişleri Bakanı'nın iki yardımcısı Gatilov'la Bogdanov katıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nden de muadilleri katıldı ve Birleşmiş Milletler'den de yine önemli temsilciler katıldı. Dolayısıyla hem toplantının usulünü, formatını tartışalım, bununla ilgili bir nihai hedefe varalım diyorlardı toplantıdan önce. Ama en azından E, kamuoyu da, Rusya'daki kamuoyu da uluslararası konferansla ilgili bir tarih bekliyordu. Katılımcılarla ilgili bir netlik bekliyordu ki dünkü toplantıdan sonra da yapılan açıklama ikisiyle ilgili de bir netlik sağlanamadığı yönünde. Hatta şöyle bir ekleme yapabiliriz. Başta ilk buna karar verildiğinde Mayıs ayında yapılacağı söyleniyordu. Daha sonradan bunun yetişmeyeceği ve e, Haziran ayının ortalarında olacağı söylendi ki dünkü görüşmelerden sonra ortaya çıkan şu ki Temmuz ayından önce bu konferansın yapılması mümkün değil. E, Musa da bahsetti. Katılımla ilgili sorunlar var. İran'ın katılıp katılmaması ile ilgili, muhaliflerin katılıp katılmaması ile ilgili sorunlar var.
Rusya'nın bazı konularda inadı var. Karşı taraftaki blok yine bazı konularda kendi dediği olsun istiyor konferansla ilgili ama genel olarak baktığımızda bu konferansın gerçekleşmesiyle ilgili şartlar, Mayıs'ın başındaki hava yok gibi. Rus kamuoyuna bakıyoruz, Rus basınına bakıyoruz. Daha çok Suriye'deki çatışmalar, silah alışverişi, S üç yüzlerin teslimatı ile ilgili sorular ön plana çıkıyor. Yani bir diyalog ortamını özendirecek ya da diyalog kapılarının açılacağını hissettirecek, böyle insanların böyle sanmasına yol açacak herhangi bir gelişme yok Rus basınında. Bundan sonrası için çatışmaların daha da şiddetlenebileceğinden bahseden uzmanlar var ki bunlar iktidara yakın uzmanlar. Dolayısıyla uluslararası konferansla ilgili umutların Rusya'da yavaş yavaş sona ermeye başladığını söyleyebiliriz.
Evet, e, durum aslında böyle, yansımalar hem Suriye'de de hem Moskova'da da aynı, umutlar azalıyor. Teşekkür edelim Barış Mutlu'ya bize aktardıkları için. Suriye'de iç savaş başladığından bu yana kimyasal silah tartışmaları gündemdeydi dedik. E, ancak Birleşmiş Milletler'in yayınladığı beşinci rapor sadece kimyasal silahlarla ilgili bilgi vermiyor. Raporda dikkat çeken noktalardan biri de Suriye'de en ağır insan hakları ihlallerinin bile neredeyse sıradanlaştığı. Üstelik rapor bu ihlallerde her iki tarafı da suçluyor.
Birleşmiş Milletler'in Suriye'de insan hakları ihlallerine yönelik yayınladığı yeni raporda şiddet eylemlerinin sıradan hale geldiği belirtildi. Raporda ayrıca sivillerin su, gıda ve ilaçtan yoksun bir halde haftalarca top atışı ve kuşatma altında tutulduğu belirtildi. Raporda ülkede yaşanan katliamlara da yer verildi. Buna göre inceleme yapılan beş ay boyunca on yedi katliam yaşandığı, üstelik çocukların da çatışmalarda yer almaya zorlandığı ifade edildi. Raporun yayınlanmasının ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Birleşmiş Milletler Uluslararası Suriye Soruşturma Komisyonu Başkanı Paulo Pinheiro, cinayet ve işkence de dahil olmak üzere işlenen savaş suçlarında her iki tarafı da suçladı. Bu olayın her iki tarafta da var olduğunu, farklı kılan şeyin ise suçların niteliği olduğunu ifade etti.
Crimes that shock
Suriye'de vicdanları yaralayan suçlar artık sıradan hale gelmiş durumda. Bu savaşın kaybedeni insanlıktır.
has been
Suriye'ye yapılması gereken askeri değil diplomatik bir müdahaledir.
war.
Öylece durup bu felaketin daha da artmasına seyirci kalamayız.
Military surge.
Üye devletlerden isteğimiz sivilleri korumak için çatışmanın tarafları üzerinde etki kurmalarıdır.
Syria needs a diplomatic surge. We cannot continue to stand idly by and watch.
Birleşmiş Milletler müfettişleri raporda sivil halka uygulanan savaş suçlarından yönetimin sorumlu tutulması gerektiğini belirtiyor. Müfettişler ayrıca Suriyeli muhaliflerle müttefiki olan yabancı savaşçıların da esir aldıkları rejim askerleri ve sivilleri öldürdüklerini belirtiyor.
Sadece insan hakları ihlalleri değil, Suriye'deki sivil halk için durum her geçen gün daha da zorlaşıyor. Ülkeden kaçanların sayısı bir milyon altı yüz bini geçti. Dünya Sağlık Örgütü ülkede kalan milyonlarca kişi içinse salgın hastalık riskine dikkat çekiyor.
Suriye'de iki yılı aşkın süredir devam eden iç savaş, sivillerin hayatını da olumsuz etkiliyor. Çatışmaların başladığı günden bu yana Suriye'yi terk ederek komşu ülkeler Lübnan, Ürdün, Türkiye ve Irak'a sığınanların sayısı bir milyon altı yüz bini geçti. Suriye içinde yer değiştirenlerin sayısı ise dört milyon üç yüz bini buldu. Dünya Sağlık Örgütü'nden yapılan açıklama ise endişeleri artırdı. Örgüt ülkedeki hastanelerin yüzde otuz beşinin hizmet veremediğini, bazı bölgelerdeki sağlık personelinin yüzde yetmişinin ise görev yerlerini terk ettiğini açıkladı. Ülkedeki eczacılar da durumun ciddiyetine dikkat çekiyor.
Özellikle Halep'te sağlık sistemi çok kötü durumda. Çok fazla hasta var ve çoğunun hastalıkları ciddi. Son dönemde özellikle deri hastalıklarında artış var ama doktorların çoğu ülkeyi terk etti.
Havaların ısınmasıyla birlikte ülkedeki salgın hastalıklarda da artış söz konusu.
Sineklerden geçen hastalıklarda büyük artış var. Bu hastalıkların çoğu şebeke suyuyla da yayılabiliyor. Doktorlarla konuştuk ve fark ettik ki cesetlerin nehirlere atılması bu hastalıkların yayılmasındaki en büyük etkenlerden.
Dünya Sağlık Örgütü, hepatit, tifo, kolera ve dizanteri gibi suyla bulaşan hastalıkların yayılma riskinin son dönemde arttığına dikkat çekti. İshal ve hepatit A vakalarının Ocak ayından bu yana iki kat arttığına işaret eden örgüt, aşı kampanyaları yürütülemediği için ülkede kızamık salgınının da başladığını belirtti. iki bin on ve iki bin on birde kızamık vakası görülmeyen Suriye'de, örgüt iki bin on üçün ilk çeyreğinde yüz otuz dokuz kızamık vakası belirlendiğini açıkladı.
Suriye'de yaşananlar elbette komşu ülkeleri de olumsuz etkiliyor. Resmen Suriye'de savaştığını açıklayan Hizbullah ve bunun Lübnan'da bozduğu dengeler ülkedeki tansiyonu yükseltiyor. Trablus'ta geçen hafta yaşananlar bunun en açık örneği. Esad yanlıları ve muhaliflerinin karşı karşıya geldiği çatışmalar Lübnan'da yedi kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu.
Beyrut'ta bir cenaze töreni. Hizbullah bayrağına sarılı cenaze Suriye'de öldürülen bir militana ait. Tören kalabalık. Katılımcılar arasında Hizbullah'ın iki numaralı ismi Naim Kasım da var. Bu görüntüler Hizbullah'ın kayıplarına rağmen Suriye'ye müdahaledeki kararlılığını da ortaya koyuyor. Ancak bu kararlılık Lübnan'ın içine şiddet olarak yansıyor. Hafta sonu Baalbek'te Hizbullah militanlarıyla Suriyeli muhalifler çatıştı. Bu olay Lübnan sınırları içinde muhaliflerin katıldığı ilk çatışmaydı. Haber duyulur duyulmaz da kuzeydeki Trablus kentinde çatışmalar yeniden başladı. Ordunun müdahalesiyle şiddeti azalan çatışmalarda yedi kişi hayatını kaybetti. Lübnan hükümetine göre olayların sebebi belli.
Silahlı bu kişiler kendi kafalarına göre hareket ediyor. Bu kişiler sorunu bitirmek isteyen siyasilerin kontrolü dışında. Durum böyle devam edemez. Mutlaka sona erecek. Ama eğer Trablus'ta ne olduğunu bilmek istiyorsanız Suriye'de ne olduğunu bilmeniz gerekiyor.
Suriye'deki olayların yansımasının görüldüğü bir diğer kentse Sayda. Kuseyr'deki çatışmaların devam ettiği sırada kentte bir din adamı hedef alındı. Hizbullah'a yakın Mahir Mahmud saldırıdan yara almadan kurtuldu. Suriye'deki şiddetin Lübnan üzerindeki yansıması artarak devam ediyor. Kuseyr'deki son gelişme Lübnan için de yeni bir dönem demek.
Kuseyr kasabası Lübnan-Suriye sınırında stratejik bir öneme sahip. Bu bölge üzerinden Özgür Suriye ordusuna mühimmat sağlanıyordu. Şimdi bazı uzmanlar Kuseyr'in kaybedilmesinin ardından savaşın Lübnan içine taşınacağından korkuyor.